Herkese tekrardan yeni bir Brawl Stars Mega Kutu'dan karakter çıkarma videosundan merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Ben de Furkan.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nani'yi çıkaracağız Furkan'a. Eksik karakterlerinden bu şekilde, sonra Nani ile de gameplaylerimizi atarız. Gördüğünüz gibi çıkacak bu karakter.
Hem arkadaşlar bak dükkanda şöyle bir şey var.
Dükkanda da bu olması gerek çıkması için arkadaşlar.
Yeni savaşçı geliyor.
Bak.
Destansı savaşçı gelecek.
Arkadaşlar bunun olması gerek bir. Böyle bir tane mega olması gerek. Yoksa açmayın, bekleyin. Oranınızın da biraz yüksek olmasını bekleyin. Mega'yı açmadan önce oran bu şekilde. Sonra buradan rahatsız etme yapın. Sonra arkadaşları böyle buraya, dur bekle, en son yapacağız bunları. İlk olarak ayarlardan dilim konumumuzu e, en sona geliyoruz. En son. Zimbabwe nami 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 onu yapıyoruz. Sonra dilimizi de e, şey bu, bu dili yapıyoruz. Ya da dur, bunu yapıyoruz. Çince herhalde bu. Ort, üçüncü ortadakini yapıyoruz. Sonra oyun tekrar açıldı. Ve güzel göründü gerçekten. Oyun şu an bu şekilde. Sonra market koduna yazıyoruz ki ne istiyoruz? Nani. Nani nani yapıyoruz. Sonra ama en azından bir kişiye destek verelim. Rosetman yazıyoruz. Çünkü destek verince çok güzel şeyler olabiliyor. Oğlum buralar sanki büyümüş lan.
Hadi ben açayım. Ben açayım.
Dur bekle. Sonra buradan buraya da Nani yazıyoruz.
Ama bir şey yapacağım.
Buraya böyle kalsın, kalıyor. Çünkü çıkacak arkadaşlar. Sonra buradan Nani'ye bir dakika, tam bir dakika deneyeceğiz. Yani bir dakika değil de. Böyle biraz dört robotu aldıktan sonra hemen çıkmamız gerek. Ama doğmadan hemen almamız gerek. Gördüğünüz gibi hemen alıyoruz. Hemen alalım bunu da. Seni de alalım. Ve son hemen çıkıyoruz. Nani'ye böyle toplamda sekiz kere.
Bak sonra bak.
Oha. Oha. Bak sonra gözümüz kapalı bir karakteri seçiyoruz. Crow. Crow çıkıyor. Arkadaş.
Sonra buradan geliyoruz. Bak bekle hemen şimdi hemen açacağız hemen.
Renk.
Bak.
Dur hayır hayır dur bekle, rengini pembe yapıyoruz. Mor. Sonra buradan Nani'ne.
Bu, bu da zaten mor.
Evet.
Sonra buradan nani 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 nani
Ama yavaş yavaş aç Mega'yı. Hızlı açarsan çıkmıyor. Ve
altı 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 altı.
altı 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 yazdı ve arkadaşlar ve aksesuar ama altı yazdı.
Ya.
Bu hileyi deneyebilirsiniz ama yine de hiç yoktan iyidir arkadaşlar. iki yüz zaten katlayıcıyı da verdi.
Ben nani çıktı zannettim ama.
Lan ben oran oran dokuz yüz yirmi sekiz.
Efsanevi.
Ha?
Oha.
O çok yüksek. Şu an bu şekildeydi arkadaşlar bu hile ama gerçekten işe yarıyor. Siz de böyle hileler için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Nani gameplay yapmayacağız. Bu videoda kısa olacak arkadaşlar. Like atın, abone olun, sağda ve solda çıkan videoları tıklayın.
altı yazma hilesi bu şekilde.